Merhabalar. Arabadayız. Annem arkada. Şurada gördüğünüz üzere. Ben buradayım. Şimdilik şehrin merkezindeyiz. Doğum günüm için şöyle ufak bir çıkalım dedik ama çok insan var ve hiç hoşumuza gitmedi. O yüzden ne yapıyoruz anne şimdi?
Carlton tarafına gidiyoruz. Daha sakin bir yere gidiyoruz.
Carlton tarafına gidiyoruz. Siz muhtemelen annemin dediğini duymadınız. Ben söyleyeyim. Carlton'a gidiyoruz. Ya aslında şimdi bir delilik yapıp böyle hook turn, kanca döneyim diyorum ama görüldüğü üzere deli deli insanlar, deli deli trafik var. O yüzden bu kanca trafiğini şu anda geçiyoruz. Şu anda geçtiğimiz yer kanca dönüşü. Carlton'dan herkese merhaba. Şimdi doğum günüm için bir kahve, ufak bir tatlı yapalım dedik. Peki Carlton'a geldiğinizde tatlı yemek istiyorsanız nereye gideceksiniz? Brunetti. Brunetti bir pastane, İtalyanlar. İki şubesi var. Biri şehirde, biri Carlton Lygon Caddesi üzerinde. Biz şimdi Lygon'dakindeyiz. Kısıtlamalar yeni gevşetilmişken, yeni yeni bir şeylerle rahatlamışken, biraz daha özgürleşmişken gelelim bir tatlı.
De bir şeyler alacaksın. Ne hissediyorsun?
Çok acayip. Çok acayip.
Bomboş.
Burayı böyle görebileceğimi hiç düşünmemiştim. Çok tuhaf.
Normalde burasının tıklım tıklım olması gerekiyordu. İnsanlarla dolu olması gerekiyordu. Bir günün her saati bu arada öğle yemeği için de insanlar buraya geliyor. Öğle yemeğinden sonra bir kahve içmeye de buraya geliyorlar. Yukarıda sinema var. Sinema öncesi sonrası kahve tatlı. Brunette çok sevilen bir yerde ama yeni dünya, yeni düzen. Artık her yer bomboş. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Doğum günü kutlamasının birinci basamağı, birinci ayağı bu.
İnsanoğlu kuş misali. Bir oradayız, bir buradayız. En son bıraktığınızda Carlton'daydı. Şimdi kahvelerimizi alıp burada bizim evin yakınlarında çok güzel bir park var. Sonbaharın şu güzel sarı renklerini ve kahvemizin tadını burada çıkaralım dedik. Efendim manzaralar eşliğinde fotoğraflar çekildi, kahvemiz içildi ve ben bu videoya özel bir karar aldım. Sizinle bazı şeyleri paylaşmam gerektiğini düşünüyorum artık. Tahminimden de uzun süren bazı şeyler oldu. Ama bu kanala köklü değişiklikler gelecek. Çoğunuzun da bildiği üzere okula başlayacağım. Okula başladığım için daha doğrusu kanalda büyük değişiklikler yapmam gerekecek. Umarım çok daha iyi yönde olacak. Size daha güzel haberlerim olacak. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Bu yeni değişikliklerle, kanalda daha çok olan köklü değişikliklerle umarım çok daha güzel şeylere imza atacağız hep beraber. Biraz ara vermek zorunda kalabilirim. Umarım öyle bir şey olmaz. Ama şu anda hem okul, hem iş, hem YouTube nasıl gidecek hiç bilmiyorum. Bir de böyle güzel sonbahar, daha doğrusu kış. Artık kış, ne sonbaharı? Doğru. Bir de kış tabii artık. Yani dışarılarda video çekilmez, bir şey olmaz. Ha ama siz derseniz ki sen kameranın karşısına geç, konuş Senem, biz yine de dinleriz. O zaman o başka tabii. Köklü değişikliklerden haberleriniz olacak arkadaşlar. Beni takipte kalın. Şimdi böyle doğum günü videosu çekiyorum ama pek de doğum günü videosu gibi olmazken size neden Türkiye'ye geri dönmeyeceğimi açıklamak istiyorum. Sorulardan biri buydu zaten. Sorunun cevabı uzun aslında.
10 yıl önce kadar göç ettim. Neden Melbourne videosunu izleyenler oradan aslında biliyorlar. Belki sebebim aşktı, belki çok gençtim ve duygularımla hareket ettim. O dönemde de aslında babamın aile arkadaşları falan şey diyordu. Niye kızını Kanada'ya göndermiyorsun? Biz bizim çocuğu Toronto'ya gönderiyoruz. Beraber gitsinler dedikleri bir dönemde ama ben tercihimi Avustralya'dan yana kullandım. Bunun da büyük sebebi, en büyük sebebi duygusal bağlarımın burada olmasıydı. Türkiye'den göç etme fikri vardı. Bu fikir çok önceden de vardı. Evet, burada yüzüme karşı vatan haini olduğum da söylendi. Neden Türkiye'ye geri dönmeyip orada çalışmadığım da söylendi. Ve bunu diyen kişinin de çifte vatandaşının olup burada çalışıp sadece Türkiye'ye tatile gidip tatilde hani dolarlarını harcayarak bunu söylemesi ayrı bir mevzu. Oraya hiç girmiyorum. Bu tam bir çifte standarttır. Şimdi Türkiye'ye göç konusu hep aklımdaydı. Neden? Ben her zaman sanat okumak istemişimdir. Ve Türkiye'de sanat okumanın pek bir ayrıcalığı yok. Yani ayrıcalık da demek istemiyorum. Şöyle ki öyle bir kültürü yok. Hani çok entel dantelsin, artist mi olacaksın, aç kalacaksın, işte herkes öyle yıldız olamıyor falan. Karar verdiğim bir meslek vardı, daha onu okuyamıyordum. Ama ben çok şanslıydım. Ailem ben nasıl mutlu olacaksam o yönde beni desteklemek istiyorlardı. Sonra ben saçlarımı kırmızıya, turuncuya, maviye boyamak isterdim. Ve boyadığımda da mesela fazlasıyla bana bakılırdı, laf atılırdı. Ya bu tacize giderdi. Bunu her kadın yaşıyor zaten. Dünyanın neresine giderseniz gidin bir şekilde taciz var ama bu tacizin devlet tarafından nasıl cezalandırıldığı çok önemli. Ben hayvanlar konusunda hassas bir insanım. Hak, hukuk konusunda hassas bir insanım. Bunların çok iyi işleyemediğini görmek, o baskılarla büyümek, onun üzüntüsünü yaşamak ve daha fazla o sistemin bir parçası olmak istememem adına zaten ben çok genç yaşta Türkiye'den göç etme kararı almıştım. Ama bunun böyle belirli bir planı yoktu. Yani aklımdaki yer tamam İngiltere olacak. Amerika'yı da düşünmüyorum, Kanada'yı da düşünmüyorum. Amerika çünkü hiçbir şekilde çekici gelen bir ülke değildi. Kanada'da ikliminden dolayı bana çok çekici gelmiyordu açıkça söylemek gerekirse. Ki o dönemde Kanada'ya gidip 5 yıl içerisinde hani vatandaşlığını almış, oturumunu tamamlamış, ne varsa artık yani sırayı ters söyledim ama tamamlamış arkadaşlarım da vardı ve çoğu aslında oraya müzik okumaya gitmişti. Benim yolum da Avustralya'ya düştü. Yani bir sebebim oldu ve düştü ve burada ne kadar mutlu olduğumu fark ettim. İşte yine bu şeye geliyor. Her şey bir sebepten ötürü oluyor, geliyor. Kimse beni yanlış anlamasın. Ben Türkiye'yi sevmiyor değilim. Türkiye'yi çok seviyorum. Ama sadece Türkiye'de var olan sistem ve bazı baskıların hala o coğrafyada çok daha fazla hissedilmesi, burada o baskılarının olmaması, daha özgür yaşayabilmem, Yaşamak istediğim şeylerin aslında burada seçenek olarak verilmesi, yani o güce sahip olabilmem mesela. Bunlar çok önemli şeyler. Türkiye'deki göç, en büyük göç sebebim de o diyebilirim. Yani ben ben olamıyordum. Kadın olamıyordum. Ne bileyim, bir birey olamıyordum. Ve ben daha sonra Türkiye'ye geri dönmeye başladıkça ne kadar doğru bir karar aldığımı daha çok fark ettim. Giderek insanların Türkiye'de çok daha mutsuz olduğunu gözlemlemeye başladım. Ama yine bu ülkenin coğrafyasından kaynaklı olan bir şey değil. Daha çok herhalde sistemden kaynaklı. Mutlu olanlar da var elbette. Ne mutlu onlara. Burada mutlu olamayıp Türkiye'ye dönen arkadaşlarım da var. Ne mutlu onlara. Ama ben sadece insanların mutlu oldukları yerde yaşadıkları için suçlanılmasına ya da bir takım damgalar yemelerine karşıyım. Yani bu vatan haini olabilir. Sen zaten şöyleydin, sen zaten böyleydin de olabilir. Bunların hiçbirine gerçekten gerek yok. Ne yazık ki Türkiye çok büyük bir beyin göçü veriyor şu anda. Herkes artık yani göç etme durumunda. YouTube'a bir bakarsınız işte Kanada'ya göç, Amerika'ya göç, İngiltere'ye göç, Avustralya'ya göç, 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 göç. Türkiye benim köklerim, Avustralya benim geleceğim. Neyse şöyle böyle bir duygusal konuşma oldu bir anda ya. Hiç beklemediğim bir şekilde. Neyse akşam yemeği yiyelim de pastamızı keselim.
İyi ki doğdun Senem. İyi ki doğdun Senem. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Senem.
Dileğini tut.
Hadi dileğini tut ve üfle. Oh, good boy. Good boy. Annenin doğum günü bugün. O yüzden hey! İyi ki doğurmuşum kızımı. Nice mutlu yılların olsun.
Nice yıllara.
Bitti mi bitmedi mi? Şampanyanı patlatmanı bekliyoruz.
Ay şampanya.
Evet. Bitmedi daha.
Şampanya patlatma. Allah'ım nasıl yapacağım ben bunu?
Dur ben bunu götüreyim.
Chardonnay. Şampanyalı şampanyalı. Yani böyle tutup öyle çıkarmak gerekiyormuş ki o sıçramasın diye.
Ha, ben yapamadığım için hiçbir <laughs> şekilde zaten.
Şu zamana kadar bu bölümü izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Doğum günümde de beni yalnız bırakmadığınız için ayrıca teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Lütfen bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Bım bım. <laughs> Hoşçakalın.